Haksız yere işten çıkarılan ve hakkını aramak için açtığı tazminat davasını kazanmasına rağmen hakları ödenmeyen üyemiz, arkadaşımız Caner Gönder ile ilk günden bu yana yan yanayız, birlikteyiz. 15 gündür hak nöbeti tutan arkadaşımız 2 Mayıs'ta, yani kendi günü olan işçi bayramında hakkını aramak istediği için polis müdahalesiyle karşı karşıya kalmış, pankartları ve dövizleri yırtılmış, daha sonrasında ise gözaltına alınmıştır. 15 gündür hak nöbeti tutuyor, burada direniyor arkadaşımız. Biz 364 gün insani koşullar altında çalışabilmek için mücadele etmek zorunda bizi bu şekilde mücadele etmek zorunda bırakan patronlar ve yöneticiler türlü usulsüzlükler, haksızlıklarla bizi mağdur ederken onlara dokunmayan, işlemeyen adalet mekanizması hakkımızı ararken